Çayırova'da İstiklal Marşı Ruhu. Bizler şanlı tarihimizde nice zaferler elde etmiş, nice şahsiyetler yetiştirmiş asil bir milletiz. Tarih boyunca bayrak inmesin, ezan dinmesin diye esarete asla boyun eğmemiş, vatanımızın bağımsızlığı için bedenimizi siper etmişiz. Öyle ki aradan tam yüz yıl geçmesine rağmen manası ve hakikatiyle milli mücadelenin ruhunu kalplerde canlı ve diri bir şekilde yaşatan istiklal ve istikbalimizin sembolü İstiklal Marşımızı bugün Çayırova semalarında nazlı nazlı dalgalanan al bayrağımızın gölgesinde yediden yetmişe hepimiz aynı inanç ve coşkuyla okuyoruz. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
İstiklal Marşımız. Tarihler bin dokuz yüz yirmi. Zaferler tarihimizin en büyük meydan muharebelerinden olan Kurtuluş Savaşımızın dönüm noktası Sakarya Meydan Muharebesi için hazırlıklar yapılıyor. Devlet ve millet el ele vermiş, işgale son vermeye hazırlanıyor. Kurtuluş Savaşı ve milli mücadelenin taşıdığı anlamı ebedileştirmek, Türk ordusunda coşku uyandırmak ve bu coşkuyu gelecek nesillere taşıyabilmek adına bir İstiklal Marşı'na ihtiyaç duyuldu. Genelkurmay Başkanlığı'nın isteği üzerine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yedi Nisan bin dokuz yüz yirmide gazetelere verilen ilanlarla İstiklal Marşı için bir yarışma açıldı. Seçilen marşın güftesi ve bestesi için beş yüzer lira para ödülü verilecekti. Yarışmaya yedi yüz yirmi dört şiir katıldı. Ancak şiirlerin hiçbiri beklenilen başarıya ulaşamadı. Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver, Mehmet Akif'e başvurdu.
Akif, para için böyle bir şiir yazmayacağını ifade edince bu konunun istediği gibi çözüleceği sözünü verdi. Akif, her mısrası milli mücadele coşkusunu, imanla yoğrulmuş milli mücadele insanını anlatan o şaheseri, İstiklal Marşı'nı Ankara'da Taceddin Dergahı'nda yazdı. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi bir yılında yazdığı İstiklal Marşı, bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir yılında Hamdullah Suphi tarafından Büyük Millet Meclisi'nde okundu. Böylece on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Akif'in yazdığı İstiklal Marşı, birinci Büyük Millet Meclisi tarafından sevgi gösterileri arasında milli marşımız olarak kabul edildi. Milletvekilleri Akif'i ayakta alkışlar. O boynunu büker ve sessizce meclisi terk eder. Asım'ın Nesli. Çayırova Belediyesi olarak bizler geleceğin Çayırova'sını imar ve inşa ederken İstiklal Marşı yılında üstlendiğimiz misyonla Akif'in bizlere armağan ettiği edebi ve ebedi mirasa sahip çıkıyoruz. Çünkü o ömrünü milletine adadı. Bu uğurda çok çalıştı, çabaladı ve mücadele etti. Milli ve manevi heyecanımızın kükreyen sesi Mehmet Akif, yüreğinde iman, vatan ve millet sevgisi taşıyan vatansever bir insandı. Eserleri ve hayatıyla gençlerimize örnek olan Akif, çok yönlü, fazilet abidesi bir şahsiyetti. Milli mücadele yıllarında kahraman ordumuzu ve milletimizi coşturan aksiyon adamı Akif, istiklal mücadelesi veren milletimizi daima işgale dur demeye çağırdı. O, şanlı tarihimizin kahramanlık destanı için yazdığı İstiklal Marşı'yla milletimizin gönlündeki seçkin yerini aldı. Onun kaybolmayan heyecanı, sesi ve nefesi ruhlarda silinmez izler bıraktı.
İstiklal Marşımızın kabulünün yüzüncü yılı dolayısıyla iki bin yirmi bir yılı devletimiz tarafından İstiklal Marşı yılı olarak ilan edildi. Çayırova Belediyesi olarak bizler de Çayırova'da İstiklal Marşı ruhuyla milli marşımızı ve şairimizi gelecek kuşaklara daha iyi anlatabilmek adına bir çalışma yapıyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutan sıfatıyla çıktığı ve büyük bir zaferle döndüğü Sakarya Meydan Muharebesi öncesi kahraman ordumuza armağan edilen İstiklal Marşı ile ilgili Akif, o şiir milletin o günkü heyecanının bir ifadesidir. Bin bir facia karşısında bunalan ruhların ızdıraplar içinde kurtuluş dakikalarını beklediği bir zamanda yazılan o marş, o günlerin kıymetli bir hatırasıdır. Bir daha yazılmaz. Onu ben de yazamam. O şiir benim değil, artık milletimin malıdır, demiştir. Vefakar Çayırovalılar olarak bizler ne onun mısralarını ne de onu hiç unutmadık ve asla unutmayacağız ve unutturmayacağız. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altıda Hakk'ın rahmetine kavuşan milli şairimizin İstanbul Edirnekapı Şehitliği'ndeki kabrini ziyaret ediyor, ruhuna Fatiha okuyoruz. Dualarımız Akif'e, rahmet ona olsun. Üstad Mehmet Akif Ersoy'u, aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi saygıyla anıyoruz. Akif'in vatan sevgisini ve İstiklal Marşı ruhunu Çayırova'mızda ilelebet yaşayacak ve yaşatacağız. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.